Evet, manyetik alan sorularının çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. dokuzuncu soruda kalmıştık. dokuzuncu soruda üzerinden I akımı geçen üç tane telin K noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alanın yönünü istemiş. Tekrar formülümüzü hatırlayalım. K çarpı iki i bölü D. K ile iki sabit, I hepsinde aynı ve bu uzaklıkları da hepsinin D kadar. Yani hepsi aynı büyüklükte manyetik alan oluşturacak. Yönlere bakalım. Artık alıştınız herhalde. Bu e, en alttaki I akımı geçen tel için konuşalım. Bu telden geçen akımın, yine hadi alışmadık belki diye yapalım. Çarpı I demiş. Baş parmak akımı gösteriyor. İçeri doğru. Dört parmak şöyle saat yönünde dönüyor. Manyetik alanımız ve bu I akımı geçen telin tam şu üstünde bahsedilen nokta K noktası. Manyetik alanımız böyle saat yönünde dönerken tam K noktasında manyetik alanın yönü sağ tarafa doğru B oluyor. Bunu yazdık. Bu i'nin oluşturduğu. Diğer i'ye gelelim. Diğer i'nin hemen sağında, yani şurada K noktası. Orada aşağıya doğru demiştik. B. Bu i'ye gelelim. Bu i'nin de tam altında şu noktada. Burada da sola doğru demiştik arkadaşlar. B. Şunlar birbirini götürüyor. Bileşke aşağıya doğru, yani cevap C şıkkı oluyor. onuncu sorumuza geldik. onuncu sorumuzda arkadaşlar iki tane tel var. Biri yarım çember şeklinde, üzerinden I akımı geçiyor. Diğeri düz tel. Üzerinden yine I akımı geçiyor. X telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alan B olduğuna göre. Şimdi X teli için yine her zamanki yaptığımız şeyi hadi bir daha yapalım. Baş parmak akımı gösterirse dedik. Dört parmak buradan içeri girip arkadan dolaşıp diğer taraftan dışarı çıkıyor. Yani buradan içeri giriyor. Arkadan dolaşıp buradan dışarı çıkıyor. B. Bahsedilen O noktası X telinin üstünde olduğuna göre X telinin O'da oluşturduğu manyetik alan dışa doğru. X'in O'da oluşturduğu manyetik alan dışa doğru K çarpı iki akım I uzaklık R.
Buna B demiş. B demiş. Şimdi Y'nin O'da oluşturduğu manyetik alana bakalım. Y'nin O'da oluşturduğu manyetik alan, çember telde dört parmakla akımı takip ediyorduk. Baş parmağımız manyetik alanı gösteriyordu içe doğru. Bu arada bir terslik gördük. Dışa, bu içe. K çarpı iki pi akım I bölü R çarpı yarım çember olduğu için alfa bölü üç yüz altmış vardı formülde. bir bölü iki ile çarpıyoruz. Sonuç ikiler gider. Soruda pi yerine üç yazın demiş. Yani K üç i bölü R. Diğeri neydi? K iki i bölü R idi. Buna B demiş. Peki bizim bulduğumuz üç K i bölü R onun az önceki B dediğimizin bir buçuk katı. Yani üç bölü iki B. Ama dikkat edin, bu dışa bu içe, ona B dediyse buna eksi dememiz lazım. Eksi üç bölü iki B. Bileşke manyetik alan eksi üç bölü iki B artı B. Bileşke toplarsak ikisini eksi B bölü iki oluyor. Cevap Denizli arkadaşlar. on birinci sorumuza geldik. on birinci soruda iki çember tel var. Birinin yarıçapı R, diğeri iki R. Bir de düz tel var. O noktasındaki bileşke manyetik alan sıfır olduğuna göre Y telinden geçen, şu küçük çemberden geçen akım kaç i'dir diye sormuş. Hemen şu düz tele bakalım. Üzerinden üç i akımı geçen. Baş parmak akımı gösteriyordu. Dört parmak sağ taraftan içeri girip arkadan dolaşıp sol taraftan dışarı çıkıyor. Çarpı B nokta B diyelim. O noktası düz telin solunda. Yani dışa doğru manyetik alan oluşturuyor. O zaman düz telin O'da oluşturduğu manyetik alan K çarpı iki akımımız üç i iki R diyor yarıçapına. bir R de burada var. Bölü üç R.
Bu nereye doğru dedik? Dışa doğru. Peki X telinin, çember telinin O'da oluşturduğu manyetik alan, dikkat ederseniz X telinden saate ters yönde bir I akımı geçiyor. Şöyle çemberde dört parmak akımı takip ediyordu. Manyetik alanımız sayfa düzleminden dışa doğru. K çarpı iki pi akımımız I bölü yarıçap çemberin iki R. Bu da dışa doğru dedik. Bu arada diğerinin içe doğru olma zorunluluğu var. Neden? Bileşke manyetik alan sıfır olabilmesi için ikisinin oluşturduğu manyetik alan dışa doğruysa üçüncü telden gelen manyetik alanın içe doğru olması lazım ve bunun için de saat yönünde bir akım geçmesi gerekir Y telinden. Y telinden geçen akıma I Y dersek Y'nin O'da oluşturacağı manyetik alan K çarpı iki pi I Y bölü yarıçapı R. Ama bu içe doğru olmalı dedik. Toplamı sıfır yapabilmek için. O zaman şu ikiler gitti. Pi yerine üç yazacağız. Şurada da üçler gitti. Dışa doğru olanların toplamı iki K I bölü R artı pi yerine üç yazacakmışız. üç K I bölü R eşit büyüklükte olmalı. İçe doğru olan K çarpı iki pi I Y bölü R. Şimdi beş K I bölü R K çarpı iki pi, pi yerine üç yazdık. I Y bölü R. R'ler sadeleşti. K'lar sadeleşti. İ Y'yi yalnız bırakmak için yanında altı var. iki kere üç altıyı karşıya bölüm olarak atarsak İ Y beş bölü altı i çıkıyor. on birinci sorumuzun cevabı da Edirne. on ikinci soruya geldik arkadaşlar. on ikinci sorumuzda sayfa düzlemindeki R yarıçaplı çemberden I Sayfa düzlemine dik dışa doğru akım geçen düz telden de sekiz I akımları geçiyor. Buna göre çemberin merkezi O noktasındaki bileşke manyetik alanın değeri kaç K I bölü R'dir? Şimdi bu I akımı geçen çember telin O'da oluşturduğu manyetik alan, çemberde dört parmak akımı takip ederse baş parmak manyetik alanın yönünü dışarıyı gösteriyor. Sayfa düzleminden dışa doğru K çarpı iki pi, pi yerine üç yazdım direkt. Akım I yarıçap R. Peki sekiz i'nin O'da oluşturduğu K çarpı iki, bunda pi yoktu düz telin formülünde. Akımı yazıyorum. sekiz i bölü O noktasına uzaklık iki R. Ha bu nereye doğru? Bakın belki önceki sorulardan tam anlayamadıysanız bir daha çiziyorum. Düz telde baş parmak akımı gösteriyordu. Şurada telin bu olduğunu düşünürsek. Dört parmakta hop çevresindeki manyetik alanı gösteriyordu. Şöyle. Ve tam O noktası şurada. Bakın tam şurada. Burada manyetik alan aşağıya doğru. Peki altı K I bölü R dışa doğru. Şurada. sekiz K I bölü R aşağıya doğru. altı, sekiz bileşke, iki manyetik alanın bileşkesi on olur. Yani on K I bölü R altı, sekiz, on üçgeninden buluruz. on ikinci sorumuzu geçtik. on üçüncü soruya geldik arkadaşlar. on üçüncü soruda aynı düzlemdeki eş merkezli üç tane çember telimiz var. I bir akımı I kadar. I bir akımının O noktasında oluşturduğu manyetik alan B'dir diyor. O noktasındaki bileşke manyetik alanın eksi B olduğuna göre I üç akımını soruyor. Öncelikle I birin O'da oluşturduğu manyetik alan. I birin O'da oluşturduğu manyetik alan. K çarpı iki pi akımımız I kadar, yarıçapımız R kadar bölü R ve bu buna B demiş. Yalnız yönü nereye doğru? I bir akımı saate ters döndüğü için şurada dışa doğru manyetik alan.
Tamam. Şimdi I ikinin O'da oluşturduğuna bakalım. O da aynı yönde, saate ters yönde akım. Manyetik alan dışa doğru. K çarpı iki pi akım iki i, yarıçap iki R. İkiler gitti. Aynısı oldu. Bu da B dışa doğru. Bileşke manyetik alanı eksi B diyor. Bakın B dediği I birin oluşturduğu manyetik alan dışaysa eksi B dediği içe doğru B. O zaman şöyle diyebiliriz. I üçün O'da oluşturduğu manyetik alan eksi üç B olmalı. Burada eksiden kastımız içe doğru. Çünkü B dediği manyetik alan dışa doğru olduğuna göre eksi B içe doğru olacak. Ve içe doğru olabilmesi için saat yönünde, yani bir yönünde akım geçmesi gerekir o telden. O zaman akım bir yönünde. Manyetik alanı K çarpı iki pi I üç bölü üç R. I üçün O'da oluşturduğu manyetik alan ne kadar olmalı? Eksi üç B. Yani şu B'nin büyüklük olarak üç katı. Bunun üç katını yazalım. üç katı K çarpı iki pi I bölü R'nin. Yani B'nin üç katı. Sadeleştirmelerimizi yapalım. K'lar ve P'ler gitti. Pardon, ikiyi çizdim. ikiler de gitti. R'ler de gitti. Şu bölü üç kaldı. O da karşıya çarpı üç geçer. Bir üç de burada var. dokuz i. i üç eşittir dokuz i. Hangi yönde dedik akım? Bir yönünde. Demek ki cevap Adana olacak. on dördüncü soruya geldik arkadaşlar. on dördüncü soruda şekildeki solenoidin merkez ekseninde oluşacak manyetik alan B. Nelere bağlıydı? Akıma bağlıydı. Akım ne kadar büyük olursa merkez ekseninde oluşacak olan manyetik alan o kadar fazla oluyordu. Bir de sarımların sıklığına, yani N bölü L ile orantılıydı. Sarımlar ne kadar sık olursa o kadar fazla oluyordu. Bakın formül B eşittir K çarpı dört pi N I bölü L demiştik. Ve burada K dört pi sabit. Akımla orantılı. Bir de şu N bölü L sarımların sıklığıyla orantılı.
Buna göre hangileri doğrudur? Direnç artarsa, direnç artarsa şu pilimizde V dersek, Vır yasasına göre direnç artarsa pilde herhangi bir değişiklik yapılmadığı için V aynı V, akım azalır. Ve akım azalınca manyetik alan azalır. Yani birinci yargı doğru. İkinci yargı, sarım sayısı artarsa manyetik alan artar. Şimdi bu soruya, bu ikinci yargıya aslında doğru derdik. Ama kesinlikle doğrudur demiş. Biz biliyoruz ki sarım sayısı tek başına etken değildir. Normalde öyle deriz ama kesinlikle deyince şimdi e, düşünüyoruz. Neyi düşünüyoruz? on kere sardı ama on kere daha yakın, sık sardı. Yine on kere sarmasına rağmen L küçüldüğü için manyetik alan artar. Ya da tersini düşünün. Ee, buradaki aradaki mesafeleri sabit tutarak yirmi kere sarsa ne olur? Şu mesafeleri sabit tutarak. O zaman yirmi kere sarsa iki L olur. Yani iki N olunca iki L olur. Manyetik alan değişmez. O yüzden burada bir kesinlik veremedik. Üreticinin kutupları ters çevrilirse o zaman akım yön değiştirir. Ama yine aynı I akımı olur. Akım aynı büyüklükte olacağı için manyetik alanın büyüklüğü değişmez. Ama akım yön değiştireceği için bakın ilk durumda dört parmağımızla bobinde akımı takip ediyorduk. Manyetik alan sağ tarafa doğru olurken akım yön değiştirdiğinde bu sefer bobine üstten dolaşacağı için manyetik alan sola doğru olacak. Manyetik alanın üzerine vektör işareti koymuş. Büyüklüğü dese tamam ama vektör işareti de koymuş. O zaman yönü değişeceği için manyetik alanımız değişmiş olacak. Yani yalnızca bir kesinlikle doğrudur. Cevap Adana. on beşinci sorumuz biraz küçük. Ben tekrar okuyayım. Birbirine paralel sonsuz uzunluktaki X Y iletken telleri ile X'ten D, Y'den iki D uzaklığındaki K noktası aynı düzlemdedir. X'ten iki I, Y'den üç I şiddetinde elektrik akımları şekilde belirtilen yönlerde geçerken K noktasında B manyetik alanı oluşuyor. X'ten geçen akımın yönü ve şiddeti sabit tutulurken Y'den geçen akımın yalnızca yönü değiştirilirse B'nin yönü ve büyüklüğü için ne söylenir? Yani K noktasındaki bileşke manyetik alanın yönü ve büyüklüğü için. Şimdi dikkat ederseniz iki i'nin oluşturduğu manyetik alan sağ tarafta K noktası içe doğru. Buradaki üç i'nin oluşturduğu manyetik alan üç i'nin sağında değil hop solunda, yani buradan arkadan dolaşıp dışarı çıkıyoruz. Dışa doğru.
İçeri doğru olan manyetik alan iki i'nin oluşturduğu içeriye doğru olan manyetik alan K çarpı iki iki i bölü D. Dışarıya doğru olan Y telinin oluşturduğu manyetik alan K çarpı iki üç i bölü iki D. Yani içeri doğru olan dört K i bölü D, dışarı doğru olan üç K i bölü D. Sonuç içeri doğru. Bileşke manyetik alan B dediği şey bileşke B K I bölü D ve çarpı, yani içe doğru. Şimdi Y telinden geçen akımın sadece yönünü değiştirirsek, yani üç i akımı yukarı doğru değil aşağı doğru olursa manyetik alan yönü değiştirir. Bu oluşturduğu dışa doğru manyetik alan içe doğru olur. O zaman yedi K i bölü D olur toplam. Bir kere B'nin yani bileşke manyetik alanın büyüklüğü artar. bir. İkincisi bileşke manyetik alan nereye doğruydu? İçe doğruydu. Şimdi bu Y'nin manyetik alanı da içe doğru ters döneceği için toplam yine içe doğru olur. yedi K i bölü D. O yüzden yönü değişmez. Büyüklüğü artar diyoruz. Cevap Bursa. on altıncı sorumuzda arkadaşlar birbirine paralel K L telleri belirtilen İ K ve İ L akımları geçiyor. Bunlardan tellerden eşit uzaklıktaki M noktasında sayfa düzlemine dik ve içeri doğru B manyetik alanı oluşuyor. Demek ki bu iki tel B noktasında içe doğru manyetik alan oluşturmuş. Yalnız dikkat edin, e, bu K teli için, İ K akımı geçen K teli için alt tarafta manyetik alan içe doğru arkadan dolaşıyor. Üst tarafta dışa doğru. Yani çarpı nokta şeklinde B K. Demek ki K'nın altındaki o M noktasında oluşturduğu manyetik alan içe doğru. Peki L'ye bakalım. İ L akımı geçen. O da aynı şekilde buradan içe arkadan dolanıyor. Yukarıda dışa doğru. Çarpı nokta B L diyelim. Dikkat ederseniz K'nın altındaki M noktasında K'nın oluşturduğu manyetik alan içe doğru, L'nin üstündeki bu nokta için, M noktası için oluşturduğu manyetik alan dışarı doğru. Ama sonuç B manyetik alanı içe doğru. Demek ki kim kazandı? K kazandı. Peki ikisine de aynı uzaklıktaki bir nokta için K'nın manyetik alanının daha büyük olması K'nın akımının L'den büyük olduğunu gösterir. Bizden ne istiyor? İşlemlerinden hangileri yapılırsa B manyetik alanının hem yönü artar, hem büyüklüğü artar, hem de yönü değişir diyor. Şimdi sorumuzda birinci yargıya bakarsak İ K'nın büyüklüğünü değiştirmeden yönünü değiştirmek. Ne dedik az önce? İ K'nın M noktasında oluşturduğu manyetik alan içe doğru, İ L'nin M noktasında oluşturduğu manyetik alan dışa doğru ve bileşke içeri doğru demiş. Bileşke içeri doğru. Yani hangisi daha büyük? Dedik az önce K'nınki. Peki K'nın akımı arttırılırsa ne olur? Özür dilerim. K'nın e, akımının büyüklüğü değiştirmeden yönünü değiştirirsek. O zaman K'nın akımının yönünü değiştirirsek manyetik alanı dışa doğru olur. E diğerinin de manyetik alanı dışa doğruydu. O zaman bileşke dışa doğru olur. Yani yönü değişti mi? Değişti. Peki az önce biri içe biri dışa doğruydu. K'dan L'yi çıkarıyorduk manyetik alanları. Şimdi ikisini de toplayacağız. Büyüklüğü de arttı mı? Arttı. İstediği de oldu. İkinci yargıda İ L'nin büyüklüğünü değiştirmeden yönünü değiştirmek. Bu İ L'nin yönünü değiştirirsek manyetik alan içe doğru olur. Diğeri de içe doğruydu. Bileşke yine içe doğru olur. Yani hem de yönü değişir kuralını sağlayamadık. İkinci yargı olmadı. Üçüncü yargı İ K'nın yönünü değiştirmeden büyüklüğünü arttırmak. İ K'nın yönünü değiştirmeden büyüklüğünü arttırırsak daha büyük bir manyetik alan oluşturur. Yine içe doğru. Bundan L'nin oluşturduğu manyetik alanı çıkarıyorduk. B K daha büyük olursa sonuçta manyetik alan da daha büyük olur. Fakat yine içe doğru olur. Yani K büyüktü, L'yi çıkarıyorduk. K yine daha büyük olacak ve yine L'yi çıkaracağız. Sonuç yine içeri doğru olur. Büyüklüğü arttı ama yönü değişmedi. O yüzden üçüncü yargıyı da alamıyoruz. Cevap yalnız bir, Adana. Son sorumuz bir elektromıknatıs sorusu.
Sistem dengedeymiş. Mıknatıslar ağırlık merkezlerinden asılı. Açık olan anahtarı kapattığımızda K ve L mıknatıslarının hareket yönünü soruyor. Şimdi açık olan anahtarı kapatırsak buradan artıdan eksiye doğru bir akım geçer. Ve şu bobindeki telin sarılış yönüne göre dört parmağımla akımı takip edersem manyetik alanın sola doğru olduğunu görürüz. Bakın şöyle bir manyetik alan oluşacak. Sola doğru. Aslında bunu elektromıknatıslarda nasıl diyorduk? Manyetik alanın yönü sola doğru ya. Şurası N kutbu çünkü mıknatısta manyetik alan N kutbundan dışarı. Burası da S kutbu, S kutbunda da içe doğru oluyordu. Bu elektromıknatıs olarak düşünüldüğünde. O zaman N kutbu N'yi iter. Yani K mıknatısı sola doğru gider. S kutbu da buradaki S'yi iter. Yani L mıknatısı da sağa doğru gider. Cevabımız Adana olur. Evet arkadaşlar, manyetik alan sorularımızı da bitirdik. Bundan sonra manyetik kuvvet sorularımıza geçeceğiz. Bir dahaki videomuzda iyi günler.